Toty etkinliği sonunda geldi. Etkinliğin bütün bilgileri, bedava ödüller, yapmanız gerekenler, çok önemli taktikler hepsi bu videoda. Hadi başlayalım. Bu videoya sizlerden Toty için efsaneden öte bir beğeni sayısı bekliyorum. Bence 2000'den fazla beğeniyi geçebiliriz. Ayrıca abone değilseniz abone olup zilinizi açmayı unutmayın. Başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Birazdan anlatacağım taktikten daha iyi bir taktik bulursam önümüzdeki günlerde onun da videosu gelecek, haberiniz olsun. Bunu şu anlık ilk taktik olarak düşünün. Bu arada bugün benden iki tane video izleyeceksiniz. İkinci videoyu saat 16.15'te Enes Sarıoğlu kanalında paylaşacağım. O da Toty ile ilgili ve önemli bir video olacak. Onu da mutlaka kaçırmadan izlersiniz. İki kanalda da bu arada zil kısmında tümü seçildiyse mutlaka seçili yapın. Video geldiği anda bildirimlerinizi alın. Evet, aylardır beklediğimiz o etkinlik artık harbiden oyunumuza geldi. Şu an görebiliyorsunuz. Yani oyununuza girdiğinizde Toti'yi görebiliyorsunuz. Gerçekten inanılmaz. Şimdi geldik buraya ve Toty etkinliğimize bir gelmek istiyorum. Gördüğünüz gibi zaten gün olayını biliyoruz. O normal beklediğimiz gibi. Şimdi ana bölüme geldik. Burada ekstra bakalım bilmemiz gereken bir şey var mı? Burada zaten adaylar gelecek. Bunlarda sıkıntı yok. Oyuncuları gördüğümüz yer burası. Onun dışında şöyle hemen A yoluna geçmek istiyorum. A yolunda da şimdi geldik aday yolu A'ya ve burada da ne yapıyoruz? Geliyoruz buradan becerileri, maçlarını artık istediğinizi seçip oynayabiliyorsunuz. Burada seçmenin işte onu seç bunu seç hiçbir önemi yok burada. Ve burada geldiğinizde amacımız burada ne yapmak? Buradaki ilerlemeyi doldurmak ve buradaki fişi alabilmek. Bu bileti, toty fişini buradan alabilmek olacak. Sonrasında bunun başka bir işlevi yok yani, haberiniz olsun. Zaten günlük burada maksimum 100 alıyoruz. Sonrasında buradan da yine gelip 2 tane ekleme izlemek, yani buradan 10 tane fiş almak olacak ve puanlarımızı buradaki yolda harcayacağız. Buradaki yolumuzda zaten görmüştük ve bu şekilde görüyorsunuz, en sonunda da bu ödüller var falan filan. Burası böyle. B ve C buna benzer olabilir, daha farklı olabilir ama yani şu an için bilmiyoruz. Onlar artık gelince göreceğiz. İkon geliştirmeleri burası önemli. Yani seçim konusu şu anda bilmiyorum ne yapmalıyız ama yani o yüzden burada önemli. Bundaki zaten içerisini biliyoruz, konuşmuştuk. Seçince de karar verince de bunu hallederiz. Onun dışında burada başka bir şey yok. Ultimate Toty'ye geldiğimizde burada da kadromuz burada ve sonrasında görevlerimiz var. Bunları yapacağız. İkinci hafta bir görev gelecek. Bunları yapacağız. Sonra üçüncü haftaya bir görev gelecek. Bunları da yapacağız ve en sonunda burada ya iki tane şu Utoty'den birini alacağız ya da geleceğiz. Buradaki 92-97 arasındaki bu paketi açacağız.
Ve şunu da söylemek istiyorum. Bu pakete tıkladığımızda bakın Ultimate Toty'de çıkma ihtimalinin olduğunu gösteriyor ve gerçekten o yüzden inanılmaz bir halde bence bu paket ve 92 de çıkabilir ama üzer mi? Tabii ki üzebilir ama 97 çıkma ihtimali görünce o da bayağı bir güzel gözüküyor. Mansiyon listesi var. O da etkinliğin sonlarında açılacak. Burası da bu şekilde. Şimdi görevlere gelmek istiyorum. Burada görevlerimiz var. Günlük görevler var. Ve buradan şimdi birazdan bunu da tamamlayacağım. Onu bekletmişim sizlere. Son haftalık görevler var. Bunları yapıyoruz zaten. Çok da böyle bir zor bir şey yok. Ondan sonrasında normal görevlerimiz var etkinlik boyunca. Ve burada da takas görevlerimiz var. Burada bayağı bir görüyorsunuz. Oyuncu falan alacağız bu takasları yaparak. Şimdi buradan hatta direkt takasları da geçeceğim ve buradaki günlük bonusu da yapmak istiyorum. Bakın burada geliyoruz ve sadece 70 artı bir tane oyuncu veriyoruz ve günlük takası hem görevi tamamlıyoruz hem de buradan bu şekilde paket açılımı yapıyoruz. Bakın bu şekilde paketimizi açtık. Şimdi hazır takaslara gelmişken takaslara da bakalım. Burada ilk bir takasımız var. İstediği şeyler 10 tane, 8 tane, 7 tane, 7 tane, 1 tane. Yani bakalım. Fena değil, açılabilir. İlk başlarda bir denenebilir çünkü satılamaz olduğu için hani verme şansı yüksekken harbiden var bence. Buraya baktığımızda bu satılamaz değil. Bakın bu satılabilir. Bunda satılamaz logosu yok. Diğeri satılamaz, bu satılabilir. Ve bu biraz daha fazla bir şey istiyor. Yo, bu 85 iken ama o sıkıntısı var. Yani denenebilir. Bunlar başta denenebilir harbiden. İkisi de güzel gözüküyor. Bunu buraya baktığımızda bu nasıl? Bu 11 tane 70 artı istiyor ve bunda hiçbir limit yok. Ve 2 tane 80 artı alıyoruz. Güzel bir challenge. Hani bununla güzel denemeler yapabiliriz. Ondan sonrasında burada bunun 3 hali var. 3 tane 85 veriyor ve bu da satılamaz. Yani bu takaslar harbiden yani güzel şey çıkma potansiyeli gözüküyor şu an için. Bu ikisi çok önemi yok. Bunları da bu şekilde bakmış olduk. Sonrasında yıldız biletimiz var. Bilet zaten baktığımız gibi. Bunda hiçbir sorun yok. Bir de ekstradan şurada bir ödül var. Bakın önceden gelen bu yıldız bileti oyuncuları burada Vinicius, Foden veya Son. Öyle bir paket var. Bir tanesi çıkıyor. Onu da belirteyim. Sonrasında böyle böyle ödüller alacağız. Eğer bileti üstten hani satın alırsanız üstteki ödülleri tabii ki alabiliyorsunuz. Bileti alacağım. Yani bu bileti bir hesabıma alacağım tabii ki ama bu sonda fiş falan verse güzel olmaz mıymış? Baksanıza biraz bu az kalmış sanki. O biraz sıkıntı. Keşke buradan biraz fiş verse, en azından katkısı olurdu. Sonrasında mağazaya gelmek istiyorum. Mağazada bir ton paket var ve şu an için açtığınız paket varsa hangisini açtınız, ne çıkardınız mutlaka yorumlara yazın. Yani bu önemli ve bakalım, yani bilmiyorum. Şu an için karar veremedim hangileri mantıklı. Burada çok değişik paketler var. Bunların hepsine bakacağız önümüzdeki videolarda. Ama harbiden bayağı bir paket doldurmuşlar mağazayı. Yani cevher de var. Points de açabiliyoruz. Yani o yüzden bayağı bir güzel olmuş ve burada da gördüğünüz gibi o fiş çevirme olayımız var. Eğer beklettiyseniz buradaki kış jokerlerini buraya gelip çevirebiliyorsunuz ve buradan 300 alıyorsunuz. Buradan da geliyorsunuz. Eğer biletinizdeki bilet puanlarınızdan varsa buradan da 300 puanı direkt alabiliyorsunuz. Şimdi artık hesaplamaya geçebiliriz. Bu arada hala videoyu beğenmediyseniz mutlaka beğenmeyi ve abone değilseniz de abone olup zili açmayı unutmayın. Şimdi geldik bu kısmımıza. Şu an için dediğim gibi yani B ve C'de şu an bir şey bilmediğimiz için açık olanlardan, yani açık bölümlerden ilerliyoruz ve günde 110 tane burada bu puandan, fişten aday bölümü bu A'dan buradan toplamda 3850 yapıyor. Bu 110 nereden derseniz 100 tanesi soldan, bu reklamlardan da 5 5 10 geliyor ve bu şekilde günde 110, yani toplam bu A bölümünden 3850 puan alıyoruz ve 1000 puan da buradaki görevler kısmında, hangi görevde bu? Buradaki, bakın buradan da fişler alıyoruz. Buradan da tam 1000 tane fiş var buradan da alacağımız ve toplam bu şekilde buradan da 1000, oradan 3850 ve toplam 4850 puanımız oluyor. Hafta sonu fişler ikiye katlanacak ama şu anda bu etkinlikte cumartesi ve pazar günü olacak gibi. Bir önceki etkinlikte hatırlayın cuma günü de oluyordu ve buraya baktığımızda şu an 43 saat var ve o yüzden hani sadece cumartesi pazar olacak gibi gözüküyor ve 2x fişi bu olaya kattığımızda oradan da 1100 puan ekstradan geliyor ve puanımız 5950 oluyor. Şimdi sorun şu, bu aday yolu B açılınca ne olacak, C açılınca ne olacak onu bilmiyoruz. Çünkü şu an için B yolu açıldığı zaman bu A yolundaki beceri ve maçlar duracak mı? Yani aynı anda iki bölümden de beceriler oynayıp buradan günlük buradan maçlarımızı falan tamamlayıp yine burada yine iki taraftan da fişler alacak mıyız onu bilmiyoruz. O yüzden hani tam olarak hepsini hesaplaması kesin değil. Şu an sadece dediğim gibi açık olan bölümleri yapıyorum. Eğer öyle bir şey olursa, yani aynı böyle düşünün B'de de var. Aynı böyle düşünün C'de de var. O şekilde günde 300 puandan fazla alıyoruz. Yani o yüzden bayağı bir hani daha da güzel olabilir etkinlik. Her bölümden daha da bol ödül alırız ama tabii ki şu an bunu ne olacak nasıl olacak bilmiyoruz. Ama sizlere önemli bir tavsiyem var ve bunu gerçekten yapmamız gerekiyor. Şimdi utoty bölümüne geldik ve buraya geldiğimizde burada görevlerimiz var biliyorsunuz. İlk açılan, direkt açılan etkinlik başına açılmış görevler. Ve burada 3 tane bu ödülden birini almamız için görevleri yapmamızı istiyor ya. Buradaki en alt göreve baktığımızda bakın ikisi de biri 15 ödül al, diğeri 30 ödül al istiyor ve bu yüzden bu görevleri yapmak için dikkatli olmanız lazım. İlk olarak başlardaki şöyle direkt aday yoluna geleyim. Buradan ilk başlarda oyuncularımız var ya, burada ilerliyorsunuz ilerliyorsunuz. Buradaki oyunculara sakın ama sakın dokunmayın. Bakın buradaki yol var. Burada yola geldiniz ya. Bakın sağ yol var, aşağı var. Biz aşağıdan devam edeceğiz. Buradan hiçbir şey almanıza gerek yok. Öyle bir kural yok. Buradan direkt yola devam ediyoruz. Olay bu şekilde. Daha sonra ilerledik ya. İlerliyoruz yine. Buradaki ödüle de şu an için dokunmuyoruz. Bu 86'ya da dokunmuyoruz. Yine ilerliyoruz. Burada zigzag yapıyoruz. Yukarı aşağı yukarı aşağı. Sonra buraya geldik. Buraya duruyoruz ve yine aşağıdan böyle geçiyoruz geçiyoruz. Bunlara hadi bay bay diyoruz. İlerliyoruz. Buradan geldik buraya. Geldik şimdi buraya. Değil mi? Neredeyiz? Buradayız. İniyoruz iniyoruz iniyoruz. Geliyoruz ve burada duruyoruz. Ve Şu an için bu sondaki ödüllerden hiçbirini almıyoruz. Bakın hiçbirini almıyoruz. Sakın ama sakın puanları burada bu şekilde en son ödülde almayın. Şu an için almayın. Ve şimdi olay şu. Buraya kadar geldik ya. Sonrasında bizden istenen toplamda 30 tane ödül almak. Geri kalan sistemi şöyle yapacağız. Bakın 22 buraya kadar geliyoruz ve 22 tane ödül almış oluyoruz dediğimi yaptığımızda. Sonrasında bakın şöyle yapacağız. 23, 24, 25 ve 26. Buradaki Mascherano'yu alıyoruz ve buraya geri geliyoruz. Bakın burada bir yolumuz vardı. Gördüğünüz gibi. Buradan buraya geldiğimizde burada bir çizgi var. Ve bu buradan başlıyor. İçerideki yol buradan başlıyor. Ve burada şöyle bir şey yapacağız. Bakın 26'ydık. 27. ödül aldık. 28'i aldık. 29'u aldık ve 30. ödülü aldık. Burasında bu şekilde yaptığımızda ne olmuş olacak? Buradaki ilk en alttaki A hani yolu ödülümdeki 15 ödül al, 30 ödül al olayımızı tamamlamış olacağız. Yani bunu önemli ve şunu da söylemek istiyorum. Puan olarak baktığımızda şöyle bir gelmek istiyorum. Bu mod için başına yani buraya kadar geldiğimizde toplam 22 ödülde 1180 tane puan harcamış oluyoruz ve yani bu ekstra olarak da bu Mascherano için 250 puan gerekiyor. Ekstra oraya da 250 puan veriyoruz. Sonrasında 30 ödülü dediğim gibi tamamlamak için şu an için bence bu bulduğum en mantıklı yöntem ve burada da yine 200 puan 50-54 tane harcıyoruz burada ve bu şekilde 30 tane ödülü tamamlıyoruz. Yani toplamda 1630 tane puanı bu ödül A yolunda harcayıp 30 tane ödülü alabiliyoruz. Tabii ki isterseniz 92 Modric veya diğer ödülleri de alabilirsiniz ama 94 utoty alabilmek için yapmamız gereken şu an hani görevler için en kolay yöntem bu şekilde, yani en az puanı harcayıp buradaki görevi bitirmek için yani en kolay yöntem şu an için bu. Ama tekrardan söylüyorum, bakın bu hesaplama taktik değişebilir. Hani eğer yeni taktikler bulabilirsem hani sizlere mutlaka diğer videomda anlatacağım ama şu an için yapmamız gereken bu. Ve şunu da söyleyeyim, yani şu an için bu A bölümünde puanları en az şekilde harcamak önemli. Çünkü B yolu ve C yolu açıldığında belki de orada daha yüksek genli oyuncular, daha yüksek genli ödüller olacak. O yüzden şu anlık bence bu taktik iyi görünüyor ama dediğim gibi her an daha iyi bir taktik bulursam onları da paylaşacağım. Şunu da söylemek istiyorum. Buradaki kış joker fişlerinizi beklettiğiniz veyahut da burada hani 300 tane tamamen maksimum alabildiğiniz diye düşündüğümüzde buradan ekstra 300 tane alabiliyoruz ya. Şu an için baktığımızda öyle önceki etkinlik kadar büyük bir etkisi yok maalesef. Hani bir de şu var. Eğer bir de üstüne bu B ve C'deki aynı bu A'daki gibi her gün oradan da ödüller oynarsak, yani 300'den fazla her gün ödül alabilirsek, yani bunun gerçekten hiçbir anlamı kalmamış olacak. O yüzden ben bu yani B ve C'deki olayı çok merak ediyorum. Hani beceri maç oynayabilecek miyiz yoksa sadece buradan mı oynayabileceğiz?
Orada sadece ödüller mi olacak yoksa yani gerçekten oraları çok merak ediyorum. Ve zaten aslında ince bir şey de var. Bakın buradaki yazıyı okuduğumuzda aday yolu bölümlerinden kazanılarak diyor. Yani TOTY'deki ödül yolunda bulunan ödüller için takas edilebilir diyor. Yani aday bölümlerinden dediğine göre sadece bir bölümden olmayacak gibi gözüküyor. Belki BC'de böyle olmaz. Başka türlü kazanılabilir ama galiba hepsinde olacağız ama buradaki B açılınca açık kalacak mı? Önemli olan bu. Evet, şimdi sonuç olarak etkinliğimize baktığımızda etkinlikten bedava olarak 94 gen utoty veyahut da gelip buradaki 92, 97 ve içinde Ultimate TOTY'nin çıkabileceği bu paketi açabiliyoruz. Ayrıca buradaki ödül yolu A bölümünden bayağı ödüller de alabiliyoruz. Onun dışında B ve C ödülleri var. Aynı şekilde mansiyon listesi bölümü var ve bunlardan da bedava ödüller alacağız. İkon geliştirme kısmında bedava 93 gen ikon alıyoruz ve üstüne oynadığımız kadar paketler açıyoruz. Yani buradan da bayağı bir paket açmış olacağız ve en sonunda da tabii ki ve en önemli şeylerden birisi buradaki görev modumuz ve görev modunda da günlüklerin dışında ne gelecek? Hafta sonu görevi gelecek ve hafta sonundan da en iyi oyuncuları çıkarma şansımız olacak. Sizce TOTY etkinliği nasıl olmuş? Ben beğendim ve daha açılmayan bu B, C mansiyon listesi olması, yani bu açılmayan bölümlerin olması bayağı bir heyecan katıyor şu an için. Onun dışında ödül olarak baktığımızda ödüller güzel, gayet fazla ödül de alıyoruz şu an için, güzel gözüküyor. Evet, videomuz sonuna geldik. Dediğim gibi bugün saat 16.15'te Enes Sarıoğlu kanalımda video gelecek ve önümüzdeki günlerde yeni hesaplama olunca onları da sizlerle tabii ki paylaşacağım. Videomuz sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bay bay.